Usta TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda Banggood sitesinden gelen bir ürünün özelliklerini inceleyeceğiz. Gerçi gökten ne yağmış da toprak kabul etmemiş ki düşüncesindeyiz ama bakalım içinden ne çıkacak.
Sanki içinden ne çıkacağını bilmiyorsun.
Yani biliyoruz ama bu videomuzda kesinlikle diğer videomuzdaki gibi hani bize bir osiloskoplu ölçü aleti göndermişlerdi ya. O videomuzdaki gibi kesinlikle koliyi açmadık. Şu anda kameraların karşısında ilk defa açacağız.
Ne yani, bana taş mı geldi şimdi?
Yani artık sana mı veya başkalarına mı onu bilmiyorum. Bir şey diyemem o konu hakkında. Şimdi paketi açacağız. Genelde makas kullanmam ama yani şimdi size de ayıp olmasın diye. Yani yırtarak açmayı çok severim. Ama şimdi şöyle bir makasla keselim. Evet, kesinlikle ilk defa kamera karşısında açıyoruz. İçinden ne çıkacağını biliyorum yani, onu söyleyeyim. Bakalım. Maksadım sizi heyecanlandırmak. <laughs> Evet. Kutuyu açtık. Şöyle naylonlu bir şeyler çıktı, poşetli. Bakın şuradan tahmin edersiniz ne olduğunu. Şöyle bir havyaya benzer bir şey var. Şöyle bir kalem havya var. Bunu bir kenara koyalım.
Bakayım bir.
Hele bir bak. Bir incele, bir not ver. Şöyle bir güç kablosu var. American Power güç kablosu. Şunu da bir kenara koyalım. Şöyle kartonlar. Önce şunları göstereyim. Bunu tahmin etmişsinizdir. Hava üflemeli havyaların, yani sıcak hava üflemeli havyaların uçları. Demek ki bunun içinde bir lehim istasyonu var. Sıcak hava üflemeli lehim istasyonu. Evet. Ama dikkatimi çeken şu oldu. Çok küçük bir lehim istasyonu. Sıcak hava üflemeli havya. Neye göre küçük diyorum? Hangi orana göre? Şöyle bizim elimizde bir tane var. Hemen çeviriyorum. Şöyle kocaman bir hava üflemeli havya var. Tabi bunun bir de kalem havyası var. Aynı bunun gibi. Onu çıkardık masada kalabalık ettiği için. Tabi kocaman bu. Biraz masada yer kaplıyor. Bizi sevindiren kısmı şu. Bunun boyutunun buna nazaran çok küçük olması.
Bir şey düştü sanki.
Yani olabilir, o üzerinde bazen bir şeyler oluyor. Onlar düşmüş olabilir. Sorun değil. Kutu açılımına devam ediyoruz. Genelde kutu açılımı için bu kadar uğraşmayız. Direkt açar geçeriz ama bunun biraz teferruatı çok. Kutunun içinde başka bakalım ne varmış. Şöyle bir de havyayı koymak için, yani şu kalem havyayı üzerine koymak için ve Havyayı temizlemek için bir de süngerimiz var. Zaten bunu ıslatarak kullanıyorsunuz, bilirsiniz. Şunu da şöyle yukarı kaldırıp şöyle havyayı koymak için kullanabilirsiniz. Tabii bu çok uygun bir parça değil. Bunun yerine şunun gibi parçalar da şöyle gösterelim. Ayrıyeten satın alarak da kullanabilirsiniz. Tabii bu size kalmış bir şey. Evet, devam ediyoruz. Şimdi kutu açılımına. Şöyle bir şey daha çıktı. Bu da sıcak hava tabancası. Bunu da cihazın ana gövdesinin üzerine monte ederek kullanıyoruz. Evet, işin en zor kısmını yani kutu açılımını bitirdik. Herkes de bilir ki bu işin en zor kısmı kutu açılımıdır. Hatta videonun yarısını kutu açılımıyla geçirenler vardır, zaten bilirsiniz. Neyse, o detaylara girmeyelim. Şimdi kurulum kısmına geçelim. Evet, bu arada kamerayı durdurduk. Şöyle bir kullanım kılavuzunu okuyalım, ürünü inceleyelim dedik ama ürünün içinden kullanım kılavuzu çıkmadı. Bunu da o çekik gözlü arkadaşlara duyuralım. Şimdi ürünün özelliklerine geçmeden önce kurulumunu göstermek istiyorum. Şöyle bir kalem havyamız var. Şu ucunda bir koruma plastiği var. Bunu çıkartıyoruz. Bunu da şu biraz önce gösterdiğimiz aparat yani standın üzerine koyarak kullanabilirsiniz. Bu kalem havyanın şöyle bir soketi var. Hemen şuradaki kapakları açıp şu soketleri uygun yerlere takabiliriz. Aynı şekilde sıcak hava tabancasının da bir soketi var. Yalnız ikisinin soketi de farklı farklı. Kesinlikle ikisini de aynı sokete takamazsınız. İkisini de aynı sokete takabilirim diyen adamın da gözlerinden öperiz. Yani öyle bir ihtimal yok. Ancak kırarak, bozarak takabilirsiniz. Şöyle çevirerek, bunlar vidalı zaten. Şu gördüğünüz soketleri buralara takabilirsiniz. Tabi şuradaki çentiklere dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle, tabi bana şu anda ters olduğu için görmem lazım önce. Evet, taktık. Şunları çevirerek takıyoruz. Bu kadar. Tabi bunları yaptıktan sonra çalışmayacaktır. Çünkü 220 volt enerjiyle çalışacaktır bu ürünler. Yalnız ürünü alırken kullanacağınız cihazın şebeke gerilimine dikkat etmeniz gerekiyor. Biz Türkiye'de kullanacağımız için 220 voltluk cihaz tercih ettik. Siz de bulunduğunuz ülkenin şebeke gerilimine göre 110 ya da 220 voltluk cihaz tercih edebilirsiniz. Bir de yine önemli bir noktaya değinmekte fayda var. Cihazın şurada bir cam sigortası var. Sigorta kapağı var. Eğer bir problem olursa şuradaki, yani arıza gibi bir şey olursa önce sigortasına bakmanız gerekiyor. Buradaki sigortanın atıp atmadığını kontrol etmeniz gerekmektedir. Hatta içinde bir tane de yedek sigorta var. Bak, çekik gözlü kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bunu da ihmal etmemişler. Bir tane de yedek koymuşlar. Yani kendilerini tebrik ediyorum.
İkisi de 6 amper, yani yedek olduğunu buradan kesinlikle anlıyoruz. Evet, şimdi biraz da ürünün tasarımından bahsedelim. Bu ürünü şöyle sıcak hava tabancasını üstüne monte edebilecek şekilde tasarlamışlar. Hatta ürünü masanın haricinde, yani masaya koyarak kullanmanın haricinde duvara monte ederek de kullanabilirsiniz. Onun için de şöyle arkasına bir aparat yapmışlar. Bunu duvara monte edip ve bunu da bu görmüş olduğunuz aparata geçirerek kullanabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok ergonomik bir yapısı var. Bir de şöyle aparatlar var yine. Bu sıcak hava tabancasının ya da sıcak hava üfleme havyasının, tabi bunların farklı isimleri var. Hepsini kullanmaya çalışıyorum. Uçlarına takarak kullanmanız gereken aparatlar var. Ya da kullanabileceğiniz aparatlar var. Yalnız bunlar vidalı ya da sıkıştırmalı değil. Bunları şöyle pinli yapmışlar. Şöyle bastırarak üzerine geçirip kullanabilirsiniz. Yeni olduğu için biraz sert girip çıkacaktır. Şöyle farklı ölçülerde takarak kullanabilirsiniz. Şimdi cihaza enerji vermeden önce şu süngeri bir ıslatalım. Burası çok önemli. Bu süngerin böyle küçük göründüğüne bakmayın. Islandıkça büyüyor. Hatta şunu kaldırayım. Bakın ne kadar büyüdüğünü şu anda görüyorsunuz. Bu havyanın ucunu uzun yıllar kullanabilmek için çok önemli. Havyanın ucunu da temizleyerek çok kolay lehim yapmamızı sağlıyor zaten. Biraz da ıslatmamızda fayda var. Şimdi cihazımıza enerji verdik ve öncelikle şu kalem havyanın anahtarına, şurada üstteki anahtara basıyoruz ve kalem havyaya enerji veriyoruz. Kalem havyayı ilk defa çalıştırıyorsanız eğer buna lehim vererek çalıştırın. Çünkü lehim buradaki ısı iletimini sağlayacaktır. Şuradan da kalem havyanın ısı ayarını yapıyoruz. Bakalım ne kadar sürede ısınacak. Oo, çok hızlıymış. Yani tahminlerimizin çok çok ötesinde hızlı bir şekilde ısındı. Buradan dediğimiz gibi kalem havyanızın ısısını ayarlayabilirsiniz. Kalem havyamızın bir de şöyle bir özelliği var. Özellik şu. Burada yazıyor zaten ESD, yani elektrostatik discharge. Ne demek bu? Şöyle klasik kalem havyaların üzerinde oluşan statik elektrik ya da faz kaçağı gibi problemler kesinlikle bunlarda yok. Yani bunlarda statik elektrik oluşmuyor. Hassas elektronik devreleri bu tür havyalarla kolaylıkla lehimleyebilirsiniz. Hemen de şöyle süngerimizle üzerindeki lehimi, fazla lehimi temizleyelim.
Evet, şimdi hava tabancasını göstereceğiz ama önce bir şunu kapatalım. Elimizi kolumuzu yakmayalım. Hatta bunu isterseniz de kapatmadan bile bunu şöyle çıkarıp bir kenara koyabilirsiniz tabi kullanmak istemiyorsanız. Şimdi de sıcak hava tabancasının düğmesine basalım, yani enerji verelim ve özelliklerine bakalım. Şimdi sıcak hava tabancasının sıcaklık ayarını şu artı eksi tuşlarından yapabiliyoruz. Şöyle 100 derece ile hemen bir görelim. Hemen basılı tutuyorum. Çok hızlı bir şekilde 100 dereceye geçelim. Minimum değer. Evet, minimum 100 derece, maksimumda 480 derece. Hemen maksimum değeri de görelim. Basılı tutuyorum. Evet, 480 derece arasında istediğimiz kademede sıcaklık ayarı yapabiliriz. Bir de bunun fan ayarı var. Şuradaki set tuşuna basarak da fan ayarını yapabiliriz. Yalnız hemen yapmamız lazım. Bu F harfi kaybolmadan basılı tutmamız gerekiyor. Maksimum 10. kademe. Minimumda şöyle 5 kademe görünüyor ama buradaki sıcaklık ayarıyla alakalı bu. Sıcaklık ayarını 300 derecenin altına düşürdüğünüz zaman da fan ayarını da 5'in altına düşürebilirsiniz. Evet, bekliyoruz. Şimdi fan ayarına basıyorum. Gördüğünüz gibi evet 300 dereceden sonra da fan ayarını düşürebiliyoruz. Yani 300 derecedeyken, 300 derecenin altındayken fan ayarını 1 ile 10. kademe arasında değiştirebilirsiniz. Yalnız 300 derecenin üzerindeyken fan ayarını 5. kademenin altına şöyle gösterelim. Fan ayarını şunu bir yükseltelim. F harfini görelim. Burada çok hızlı davranmak lazım. Gördüğünüz gibi 5. kademenin altına düşmüyor. Bunların amacı kesinlikle bu cihazın ömrünü uzatmak içindir. Ürünümüzün bir de şöyle özelliği var. Kesinlikle suda batmamasıdır. Bu çok hoşuma giden bir özelliği. Tabi bu işin şakası yerinden kaldırdığımız anda devreye girmesidir. Yani bunda elektromanyetik bir anahtar var. Yani reed kontak var. Şu an fan sesini duyuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hatta şöyle bir mikrofonu yaklaştırayım. Biraz önce çalışmayan ürünümüz çalıştı. Kaldırdığımız andan itibaren ve tekrar yerine koyduğumuz anda soğumaya başladı. Yani fanın hızlandığını görüyoruz. Ve bu ne zamana kadar devam ediyor? 100 derecenin altına düşünceye kadar devam etmektedir. Buraları hızlandırarak geçiyoruz tabii ki.
Evet, 100 dereceye gelince cihaz kendini kapattı. Yani soğuttuğundan emin olduktan sonra kapattı. Şimdi tekrar cihazı kaldırıyorum ve şu anda fan sesini duyacağız. Evet, fan devreye girdi, çalışmaya başladı. Şu anda fan bizim ayarladığımız seviyede çalışıyor. Şöyle bir bakalım kaç derecedeymiş. Fan seviyesi 5'te. Hatta biraz düşürelim. Şu an düşüremiyoruz tabi. Bakın fan derecesini düşürdüm. Şimdi bunu yerine koyuyorum. Buradaki manyetik anahtar bunu algılayacak ve fan hızını yükseltecek. Ve yükseltti. Yükseltti demek daha doğru. Evet, gördüğünüz gibi bu soğuyuncaya kadar fan hızlı bir şekilde çalışacaktır.
Ya Hacı abi, sıcak hava tabancasını bir deneyebilir miyim?
Sıcak hava tabancası dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için havyayı göze aldım. <laughs>
<laughs> Bırak geyiği haydi.
Evet.
Pardon. Evet. Bayağı da hızlı ısınıyor. Çok iyi. Şöyle 380 benim sevdiğim bir sıcaklık. Karttaki SMD'nin üzerine biraz şöyle
O ne?
flux verelim ya.
Flux.
Flux. Türkçe meali şeysi ya işte pasta, lehim pasta.
Havyanın, pastanın kalitelisi mi?
Evet. Öyle de söyleniyor. Bir de şu önemli. Şu kısmının kesinlikle kapanmaması lazım. Fanın emiş delikleri bunlar. Bunu kapattığınız zaman rezistans yanabilir. Böyle bir koruması var mı yok mu? Kitapçığı olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğiz. Vallahi gayet düzgün bir şekilde söküyor. Yani böyle tabii ki lehimlenmez de iyi kötü ne yapabildiğine bakalım diye yaptım. Vallahi gayet iyi. Yani cep telefon tamiriyle uğraşan meslektaşlarımız bile kullanabileceği düzeyde kalitede diyebilirim. Çünkü şu mesela şöyle hemen bir deneme yapalım. Şöyle dibine verdiğimiz zaman SMD'yi uçurmaması gerekiyor. Rüzgarın şiddetinden dolayı hayır. Kesinlikle öyle bir durum söz konusu değil.
Sıcaklığı da kararlı duruyor. Ani yükselip de öyle borda zarar verme gibi bir şey söz konusu değil. Gayet iyi ya. Valla sevdim. Oo, bak bak bak.
Ya reji olarak her şeye zıpladın. Hele bir şunu da bir dene de bunda da bir lehim yap da bir görelim bakalım. Neymiş?
Çok az bir yine flux verelim. Yani eritmesi falan gayet iyi gibi duruyor ama şöyle birkaç malzemeye daha bakalım. Evet, havya çabuk ısınıyor ama güç olarak biraz düşük gibi. Yani telefoncuların kullanabileceği tarzda bir kalem havya değil. Çünkü onlar güçlü havya kullanmak zorundalar.
Ürünü Banggood sitesinden almak isterseniz eğer aşağıdaki yani açıklamalar bölümündeki linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Hatta indirimli almak isterseniz eğer yine açıklamalar kısmındaki indirim kodunu da kullanabilirsiniz. Alışveriş seçeneklerinin içinde şöyle de bir şey var. Kargolama kısmında şu anda ekrana geldi. Tax free yazan şu anda görüyorsunuz zaten. Tax free yazan yeri tıkladığınızda da vergiler dahil olarak satın alabilirsiniz. Özellikle de şu pandemi döneminde gidip de gümrük vergisi için sıra beklemenize gerek yok. Direkt ayağınıza kadar, kapınıza kadar gelecektir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hatta abone ol butonu yanındaki o zil işaretine, çan işaretine tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler. Acayip sakal makal da şekil oldu ha.
Vallahi bana bir şey olduğu yok. Yani kafamdaki kılların ölçüsü değişti. Ben yine aynı benim.
Bırak hadi bırak kalk hadi.
Hadi hadi gidelim. Ah, yorulduk ya.